Pikniğe geldik. Nereye geldik? Ha? Rıfat Alp. Nereye geldik anneciğim? Ha? Pikniğe mi geldik anneciğim? Çok güzel hava var değil mi oğlum? Of, ne oldu? Sen hiç bakmıyorsun ama bana. Ha? Doruk, nereye geldik biz? Heh, ağaçlara geldik. Ağaçlar nerede? Bana gösterin. Nerede ağaçlar? Of, bak burada kocaman ağaç var. Ne kadar uzun. Of, çekemiyorum bile. Ne kadar uzun büyük büyük ağaçlar var değil mi anneciğim? Değil mi paşa? Ha? Nerede ağaçlar? Dişin mi acıdı? Orası kaşındı. Annem, kıyamam ben sana. Evet, ne yapıyorsunuz? Rıfat Alp arabadan hiç ayrılmıyor. O kadar çok seviyor ki arabayı. Değil mi anneciğim? Çok mu seviyorsun sen? Doruk baba ne yapıyor? Uf, nasıl yaptı baba onu? Nasıl yaktı?
Mama yapacağız birazdan. Bunlar pişsin.
Mama yiyeceğiz. Şöyle gösterelim. Evet, mamalarımız pişecek. Bugün ikizler pişirsin.
Dur babam uzak, biraz uzak dur oğlum. Şöyle.
İkizler pişirsin, biz yiyelim.
Uzak. Şuradan dur. Ha.
Tamam mı anneciğim? Olur mu?
Oo.
Bugün siz pişirin, biz yiyelim.
Ne yapacaksınız bize? Köfte mi?
Hayır, köfte değil. Bugün menüde ne var? Mamalar var. Evet, bugün balık yapacağız. Evet, değil mi anneciğim? Ha? Acıktınız mı anneciğim? Acıktınız. Hemen yapacağız anneciğim. Hiç kimseler yok. Ne kadar sessiz. Çok güzel çam kokusu var değil mi annem? Ha? Babam bize mama yapıyor. Şöyle gösterelim tekrardan. Parkımız var. Her yer yeşillik. Ya sen neden oturdun anneciğim? Yemek mi bekliyorsun? Ha? Rıfat Alp, yemek mi bekliyorsun?
Mama.
Mama bekliyorsun. Daha pişmedi ama mamalarımız.
Mama.
Heh. Sen ne bekliyorsun? Nereye gidiyorsun anne?
Mama.
Düşsün, düşsün artık o. Yenisini alırız. Heh. Hadi bakalım sen de otur. Dikkat et, yavaş otur. Otur bakalım nasıl oturacaksın ben göreyim.
Mama. Mama.
Mama değil anneciğim o, limon. Balığı sıkacağız anneciğim.
Mama.
Aa, kömürümüz olmuş. Mama değil anneciğim. Bak baba mama yapacak.
Mama yapacağız daha pişireceğiz oğlum.
Biz de yiyeceğiz.
Onlar yanıyor. Mama değil. Onları yapıyoruz.
Neden ağlıyorsun?
Uzaktan at uzak. Heh, gel oğlum. Uzak.
Mama değil. Ben bir tane sana limon vereyim mi? Bak bu limon. Bak açalım. Bir tanesini sana vereyim. Al.
Burada kesene
Al bakalım.
Babam. Gözüne geliyor değil mi?
Annem sen limon mu yiyorsun ya?
Limonlarımızı. Çöp poşeti var mı aşkım?
Ekşini seven oğlum. Ay. Limoncu. Sarı oğlum benim. Öf anneciğim. Anneciğim ama limon yiyor. Sen de mi yemek istiyorsun? Ha? Tamam, sana da vereyim. Al, bu da senin limonun. Hayır anneciğim, çekirdeği. Alayım ben onun çekirdeğini. Heh. Hadi. Limoncu bunlar. Düşürme, dikkat et. Aa, demem ne düşürmem bir oldu Doruk. Artık o e, oldu. Alınmaz artık.
Aç.
Ama bebeğim başka mamamız yok. Heh, bak. Rıfat'ınkini sen al. Al. Düşürme ama artık, tamam mı? Başka mamamız yok. Şimdi baba mama yapacak. Çok güzel mamalar yiyeceğiz anneciğim. Limon ne yapacaksın? Balık yiyeceğiz. Neler yiyeceğiz? Evet. Yiyor musun anneciğim sen de limonu? Çok mu seviyorsun? Yemeyeceksen ver kardeşine. Ver hadi anneciğim. Ver hadi, Alp yesin. Tamam, biraz da Alp yesin. Hii, yine düşürdünüz. Yine düşürdünüz. Niye kavga ettiniz? O da gitti. Onu da düşürdünüz anneciğim. Hayır artık alınmaz. At anneciğim onu yere. Bırak, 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 bırak. Hayır Doruk lütfen. Tamam, tamam anneciğim. E oldu artık. Tamam anneciğim, yemiyoruz. Tamam, ellerinizi sileceğiz şimdi. Evet. Yemez anneciğim. O yere düştü. Pis oldu. Hı hı. Doruk babasına yardım ediyor.
Getir biberlerimizi koyalım. Buraya koyacağız.
Tamam olsun anneciğim, onları soymuyoruz. <laughs>
Soyma soyma getir. Soymayacağız oğlum.
Anneciğim onları soymadan koyuyoruz.
Direkt koyacağız.
Bak.
Öyle pişireceğiz.
Babası göstersene hayatım koyduğunu.
Pişirip soyacağız. Bak.
Heh, şimdi oldu.
Aferin.
Biber de var babana. Biberlerimizi de koyalım.
Şimdi biber de ver.
Ya aferin benim oğluma. Rıfat Alp gelsene anneciğim, bak sen de yap.
Babacığım sen bana ver, ben atayım.
Sen neden arabanın orada çok duruyorsun? Sen arabayı mı çok seviyorsun oğlum? Evet araba.
Sen ver babaya, baba koysun.
Sen çok arabanın orada oynuyorsun oğluşum. Of, öyle atmıyoruz.
Babacığım yaklaşma, dur. Dur, sıcak sıcak.
Hayır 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 öyle yaklaşmıyoruz. Düşebiliriz, Allah korusun.
Sıcak. Bak bununla tutuyoruz bak bak. Sıcak diye ben bunu tutuyorum maşayla.
Ha, ha bak.
Sıcak diye bunu tutuyorum.
Sen babaya ver, baba koysun.
Ver babası.
Ha.
Sen koyma oğlum, getir.
Rıfat Alp sen de gel. Bak.
Baby.
Gel annem.
Bitti mi?
Bak bakalım.
Aa, tamam şuraya koy. Uzaktan koy. Babacığım elin yanacak oğlum.
Anneciğim elin yanı verir oğlum. O kadar yaklaşmıyoruz. Gel. Ateşe o kadar yaklaşmıyoruz oğluşum. Lütfen.
Ha, aferin sana. Senin mamalarını yiyeceğiz biz değil mi babası? Ne kadar tatlı olacak benim oğluşum yaptı. Diğer oğluşum ne yapıyor? Diğer oğluşum araba. Anneciğim sen çok seviyorsun değil mi arabaları oğlum? He? Neden bu kadar seviyorsun? Bak gidiyor ya. Nerelere gidiyorsun? Gidiyor. Nereye gidiyor kardeşin? Aldı başını gidiyor anneciğim. Ha? Gitme de. Bekle beni de. Uzaklaşma, annem çok kızar de. Doruk. Söyle kardeşine. Bak orada köpek var. Aa, kimler var? Gel anneciğim. Ha? Yok yok, korkma korkma anneciğim. Hiçbir şey yok. Korkma oğlum. Gel. Gel anneciğim. Yavaş yavaş annem. Düşme düşme. Yok köpekler. Köpekler gitmiş anneciğim. Yok köpekler. Evet. Nereye gideceğiz anneciğim? Oraya gitmeyelim. Hayır hayır anneciğim gel. O ağaca gitmeyelim. Gel bak Rıfat Alp ne yapıyor? Rıfat Alp'in yanına gidelim. Gel. Gel bak gel Rıfat Alp ne yapıyor bak. Bir bakalım ne yapıyor. Annem sen ne yapıyorsun? Ay sen çok güzel arabalarını koydun buraya. Kum mu oynuyorsun parkta? Evet anneciğim, o çok büyük bir ağaç. Değil mi anneciğim? Evet çok büyük. Ne kadar kocaman bir ağaç var burada. Evet. C. Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Anneciğim saklambaç oynayamayız ama şimdi çok karanlık. Onu gündüz oynayalım, tamam mı? Tamam gel akıllı oğlum benim. Gel bak kardeşin ne yapıyor. Hadi arabaların içine kum doldurun. Hadi kumlardan kale yapalım. Olur mu? Yapalım mı anneciğim? Hadi bakalım. Rıfat Alp. Hadi göster bakalım nasıl yapıyorsun. Ha? Koy bakalım. Çok güzel anne. Hii, aferin sana. Doruk sen de gelsene kardeşinin yanına. Evet sen de gel. Evet bak. Alp çok güzel oynuyor. Hadi gel biz de oynayalım onunla, olur mu? Hadi gel yürü kardeşinin yanına gidelim. Hadi. Heh. Neden attın? Aferin sana. Otur hadi sen de göster. Hii, ama yapma anneciğim, onun oyununu bozma. Niye öyle yapıyorsun?
Evet. Abi.
Hı. Ne yapacak o araba? Nereye gidiyor araba? Hı. Kayacak mı anneciğim? Doruk'cum sen nereye gidiyorsun? Bak Doruk yine bir yerlere gidiyor. Nereye çıkıyorsun anneciğim? Heh. Ah, yavaş yavaş yavaş. Arabanı elinde tut. Dikilerek çık anneciğim. Heh. Öyle çıkma. Arabanı tut elinde. Yavaş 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 çık anneciğim. Bekle anneciğim sen, araba geliyor. Evet, yavaş önüne bak. Bak basamaklara dikkat et. Evet, basamaklara dikkat et anneciğim. Hadi bakalım. Aferin sana. Dikkat et, oldu mu annem? Dikil şimdi, dikil. Ayağa kalk anneciğim. Kalk ayağa. Ha, kalk. Evet. Geliyor. Araba geliyor, geliyor, geliyor. Önce araba mı gelecek, sen mi geleceksin? Ha? Araba geldi. Hadi sıra sende. Bir. Hayır, ben buradayım, korkma. Araba gidiyor, gel sen. Hadi bakalım. Niye kaymıyorsun? Bak. İkiniz de arabaya bakıyorsunuz ama neden kaymıyorsun? Kay anneciğim. Anneciğim hadi seni bekliyorum. Geliyor musun? Aa! <laughs> Kaydık.